Merhaba dostlar. Ben Ayhan. <laughs> Bakalım annem neler yapıyor. Noran ne gene?
Ne diyorsun Ayhan? Nece konu? Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm. Şöyle kayınbabama şerbetli tatlıdan koydum. Bunları da ona koydum. Streçledim. Şunu Serpil görümceme götüreceğim. Onu da streçledim. Arabada toz olmasın. Ayhan'la birlikte biz Gülağaç'a gideceğiz canlar. Telefonumun dün e, şarj kablosu cebimdeydi. Orada sallandı mı bir şey mi oldu bilmiyorum. Telefonumun şarj doldurmuyor. Bismillah diyelim, pazara gidelim. Serkan pazar açlığımızı verdi. Hadi bakalım bugün neler yapacağız. Bakalım görelim. Sevgili takipçilerimiz, bugün botlarımı giydim. Bir bakın nasıl olmuş. Biraz ayağıma bol gibi. otuz dokuzda vardı ama internetten işte ayağını deneyip de alamadığın için otuz dokuz alırsan dar geliyor, kırk alırsan bol geliyor. Bazen ayak ebatı tutmuyor canlar. Anahtar savaşı yaptı İbrahim, Ayhan'la İbrahim Efe'yle diyecektim. Akşam Ayhan e, Yüksel babam geldiğinde beraber açmışlar. Anahtar sen açtın Ayhan diyorum. Babamı aradım. O da yaz uyuyormuş, onu da uyandırdım. Serkan aradık, görmedim mi? Dedi, açmadı mı telefonu?
Açmadı.
Ha, o da açmamış. Sonra bir düşündüm akşamki yeleğim hangisiydi ki diye. Yeleğime baktım, onun cebinden çıktı canlar. Çamaşırlarımı serdim. Ondan sonra e, biraz çamaşırım vardı, onları serdim. Şimdi Ayhan'la birlikte Gülağaç'a gideceğiz. Görüşürüz sevgili takipçilerimiz.
Alarm çalıyor.
E, biz yine telefoncuda bulduk
Alarm geliyor. Çağrı geliyor.
Tamam, akşam on bir buçuğa kurmuşsunuz.
kendimizi galiba abi de. Bölge iletişim.
Tamam. Bunu kapattım.
Aynen galiba bir artık yıldırdık. Şöyle galiba bir de göstereyim.
Onun mesajları silin ablacığım.
Emre de geldi. Emre sen yoktun, dükkanda bir eksiklik vardı.
Benim abla. Onun da sesine bak. Evet, diğer dükkandaydım abla.
Geçen geldiğimde Emre'yi çekmemiştim.
Ayağımın sesini.
Annesiyle izlemiş. Bugün şöyle net çekeyim.
Mesajları mı sileyim?
Bu da bizim Gülpınarlı Emre.
Mesajları mı sileyim?
Galiba merhabalar.
Mesajları sil.
Merhabalar, hoş geldin.
Ben bir ay, bir ay olmadan şarj kablıyı bozdum.
Evet.
<laughs>
İnşallah orijinal bir kablo verdik sana da.
Evet galiba bir de orijinal kablolar varmış.
Onun da bir sorun varsa o da bak.
Şöyle e, orijinal kablomuzu aldık.
Şurada bu şurada geliyor burada.
Galiba bir şöyle elektrik süpürge de satıyormuş.
Alarmı kapat.
Ben Aksaray'daki evime zaten düşünüyordum. Marka olarak da çok güzele benziyor. Ama beyaz eşya şans işi. Bilmem şansım artık ne çıkar.
Güzeldir yani, eminim güzeldir.
Bu arada e, elektrikli süpürgemi de aldım canlar.
İki yıl, iki yıldır, iki yıl garantisi var.
Bölge iletişimden. Tamam. Ben zaten bunu daha önce açamam.
Bir sene sonra. Aha.
Bir sene sonra falan anca açarım.
O
Açıp bir deneyim mi?
dene dene tabii.
Aynen.
Kullan bir kullan nasıl bir şey olduğunu.
Tamam.
Hatta açılışı şeyde yap, YouTube üzerinden yap.
Emine de. Tamam. <laughs> Emine de yine burada.
Ne oldu?
Müşteriyle ilgileniyor. Ayhan da e, diğer telefoncuya gitti arkadaşlar. Galiba abinin kardeşi de buraya yine telefon dükkanı açmış herhalde. Yeni açmış.
Bakalım süpürgemiz nasıl çıkacak? E, hangi renk onu da bilmiyorum. Burada gördüm geçen. Bizim Gülpınarlı'ya vermiş bir tane.
İyi günler, sağ olasın.
Bir tane daha gelirse onu da bana ver galiba abi dediydim. Bugün şansım varmış. Dün gelmiş. Bugün de ben aldım. Emine nasıl gidiyor?
İyi abla, sen nasıl gidiyor? Nasılsın?
Vallahi ben iyiyim de telefonu bozmasam daha iyiydim de. <laughs>
Olur, sıkıntı yok abla. Yani güzel garantili ürünlerimiz var ya.
Emine diyor ki Elmas abla diyor onlara üzülme, neler var neler diyor, kullananlar bozanlar diyor.
Onlar da kullanırsın. Valla iPhone, yüksek iPhone'lara bile elli lira kablo kullanıyorlar. Ha kötü değil kablo da. Yani neler kullanıyorlar?
Evet.
Seninki güzel yani. iki yıl garantili zaten.
Tamam canım benim. Orijinal kabloyu bulduk ama iPhone'un değil. Olsun bakalım inşallah bir zarar aşmaz bize.
Orijinal oldu mu çok sıkıntı olmaz abla ya.
Tamam. Galiba abiye güveniyorum zaten.
Orijinal.
O zararlı olsa vermez. Bir de telefonumun şeysini yaptırdık ya arkadaşlar, kaskosunu. Telefonla birlikte gitmesi lazımmış. Garantiyi ödemesi için. Niye böyle oldu gerçekten bilmiyorum. Hani ayağımı bastığımı da bilmiyorum. Dün doldurdum, sabah baktım doldurmuyor. Neyse Ayhan gelince görüşürüz canlar. Ayhan da geldi arkadaşlar. Ayhan benim sol yanım. Arkadaşım.
Yaptırdım. Tamam süper.
Galiba abinin kardeşi de gül ağacı açmış. Mesela Ayhan müzisyen olduğunda hemen orada kötü yorum yapıyorlar YouTube'da. Dayısına rakip çıkmış diye. Ona kalırsa iki kardeş, ikisi de gül ağacı dükkan açmış. Rakibine alakası yok. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Mesela ben YouTube açınca Demirci kasabasında birçok kişi açtı. Herkes kalbinin ekmeğini yiyor yani.
Aynen öyle.
O zaman biz gidiyoruz. Süpürgemizi de alalım. Ayhancığım bize hayırlı uğurlu olsun.
Aldın mı?
İnşallah güle güle çeker evleri temizler.
Yardım edelim mi Ayhan?
Yok sorun yok abi, ben götürürüm.
Yok ya Ayhan güçlü alır kendi.
Zaten şuradan şuraya.
He. Hadi hayırlı işleriniz olsun. Görüşürüz inşallah.
Hadi sağ olun. Hadi sağ olun, görüşürüz.
Arkadaşlar ben pazara geldim Halil amcanızla birlikte. Şöyle ayaklı sine aldım.
Nerede ana senin araba?
O da benim araba taş o tarafta. Pazarı görüyorsunuz bayağı kalabalık. Şurada da bizim araba. Arkadaşlar siniyi sığdırdım Uğur böceğime. Çok mutlu oldum bunu da evime aldığım için. Arkadaşlar şarjım az. Şöyle annemgile geldim. Ayaklı sinimi de aldım. Çok da mutlu oldum gerçekten, o kadar büyük ki. Yine de Uğur böceğime sığdı. Annem evde mi bilmiyorum. Şarjım da bu arada. Şarj makinem bozuk olduğu için dolduramadım. Hadi bismillah. Hatice Hanım. Hatice Hanım. Anne. Sevgili takipçilerim, şarjım bittiydi. Annemin kapısında konuşuyordum en son. Şimdi görüyorsunuz Serpil ablamın evine geldik. Serpil ablam tepsisini de getirdim. Annem diyor bana haksızlık olmuyor mu diyor. Kaynana benim tepsiyi Serpil'e getiriyorum diyor.
He, öyle dedim.
<laughs> Gede yediğini öde demişler. Borcum vardı.
Hmm.
Ablam bana verdiydi tepsini. Ben de onu getirdim. Geri iade ettim. <laughs> Seninki de bayağı yarım tepsi kadar vardı canım şeyi.
Ablan o zaman tepsiydi. Taşa geçen.
He bozuncum. Öyle oluyor.
Ee, olsun ama.
Onda ben buraya geliyordum. Annem de gidelim ben de gideyim Serpil'e dedi. Annemi de getirdim.
Ee, evde yatıyorsa yatacaktım.
Ben aslında tepsiyi verip bir kahve içip gidecektim. İbrahim Efe okulda. Ablam da burada buraya gelsin. Gayrı öğretmenle bir mesaj attık. Şimdi ablam bir çay koyacak. Buradayız canlar. Benim de galiba dudağım uçuklayacak ya da sivilce bilmiyorum. İkisinden biri ağrıyor şu an. Annem ayaklı sinimi çok sevdi.
İyiymiş, iyi, iyi. Bul bulamadı otururuk başına.
He, fiyatı da e, diğerlerine göre gayet uygunmuş diyor.
Pek de değil, bağlı değilmiş vallahi iyiymiş Elmas.
beş yüz T L'ye aldım. altı yüz dedi abi. Ben dedim e, düz olsun dedim. beş yüz elli dedi. beş yüz dedi. İyi hadi al bakalım götür dedi. Zaten büyük arabaya da sığmıyor dedi. Çok büyük.
Ben de aldım o adamdan şöyle leğen aldım diyorum da.
He iyi yapmışsın.
Senden evvel ben borcunu verdiydim sen gelmeden evvel.
Şimdi annemlerin programı başlayacak arkadaşlar. Büyük bir gözle onu bekliyor. Saat şu an iki buçuğa geliyor. Bir buçuk dakika sonra da başlayacakmış. O zaman biz çayımızı içelim. E, vlogumun devamında bugün alışveriş günü gibi oldu. Pazar alışverişi. E, ayaklı sini hiç aklımızın ucunda yoktu. Elektrikli süpürge hiç aklımızın ucunda yoktu. Artık eve gittikten sonra süpürgemizi denerik. Ayaklı sinimizi güzelce sileriz.
Ee, birçok iş oldu bu vallahi.
Olsun. Onlar benim mutluluk şeylerim. Ben evime bir şey aldığım zaman bir çöp bile olsa mutlu oluyorum canlar.
Ee,
İnşallah yavaş yavaş evimizin eksiklerini tamamlıyor.
iyi, güle güle kullan.
Görüşürüz sevgili takipçilerimiz. Arkadaşlar biz evimize geldik. Ayhan'ım, İbrahim'im. Yine birlik beraberlik içindeyiz. Zeytinimizin suyunu bir doldur İbrahim'im, yürü. Ayhan kapılarım açılmıyor annem ya. Şşş. Ağzına vuracaktı.
Toz gitti ağzıma.
İbrahim zeytinin suyunu bir doldur yürü annem bir bak.
Kapıya bak.
Ver İbrahim'in çantasını bana.
Ama aynen şoka sağlam.
Niye ne olmuş?
Bunlar da pazardan aldıklarım. İbrahim'in çantasını şuraya bırakın. Bunları da ben götürürüm. Kara kızlarım. Var mı oğlum suyu? Hı? Çantanı al gel. Ayhan ayaklı sinimizi al paşam. Şey, arabama vurmadan çıkar. Ben yavaş yavaş koydum.
Yavaş. Hı? Komşular gördü de orada kumesin üstünü mü örteceğim diye. Düşürün bak senin Cayhan onu.
Su yok mu?
Ne? Arkadaşlar zeytin mamasını verim, tavuklarım da bekliyor. Şimdi onların yemini de vereceğim canlar. Aslında ayakkabılar, tavuklar olmasa da seni bir salsam. He. Dur la, elimi ısıtıracağım. Spa. Spa. Oğlum, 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 oğlum. Oğlum zeytinim, zeytinim. Ha? Ne oldu? Özledin mi anneyi? Elması özledin mi elması? Ha? Eli ver, elini ver. Ha? Aferin sana. Özledin mi elması? Elması özledin mi? Zeynep Karabulut. Zeynep Karabulut ablamıza selam olsun. O zeytin çok seviyor. Değil mi Zeytin? Değil mi oğlum? Kardelen ablamıza selam olsun. Zeytinimi seven ablalara selam olsun. El ver, elini ver, elini ver. Elini ver, elini. Elini sar beni. Sarmala beni. <laughs> Şımarma, şımarma. Şımarma. Tavuklar korkuyor, ondan sonra yumurtlamıyorlar. Şöyle tavuklarıma azıcık yem atayım. Bir de tavuklarımın yumurtalarına bakayım. Yani Vedat abi ta, e, horozu yenile Elmas bacım yaşlanmış diyorsun da daha iki senelik üç senelik anca herhalde bu horoz. Ben işleme geçen gün söyledim. O da o horoz pek yaşlı değil dedi. Şöyle zoba kovalarımız doldurulacak canlar. Hemen şuradan bir yem alacağım. Bir de yumurta var mı bakacağım. Şurada normalde yumurtluyorlardı. Orada torbalar çıkarmışlar. Yumurta yok. Arkaya falan düştüyse bilmiyorum. Sevgili takipçilerim. Burada üç tane yumurta var. Bir tanesini kırmışlar. Kümesin içinde var mı yok mu bilmiyorum. Şöyle bismillah diyelim. Şuradan birazcık arpa alalım. Zaten karınlar tok yemiyorlar. Bunların öyle burayı beklediğine bakma. Gelin. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Turşuhan rızık zamanı diyor ya. O abla onunla meşhur olmuş. Ben de bili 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 bili. Üç, altı, dokuz tane.
Boğazım gıcıklanıyor. Sevgili takipçilerim, ben şöyle yeni almış olduğum ayaklı selimi bir bakın nasılmış, kırığı çıkığı var mı, inanın bakmadan aldım. Orada hoşuma gitti. Abi dedi ben bunu ara-, arabaya koyamıyorum. Çok büyük olduğu için dedi. Okuyan masa ve sofraymış adı. Şöyle arkasında az bir ezikler var ama önemli değil. Ayak kısmında. Bismillahirrahmanirrahim. Çok büyük. Konya'ya gittiğimizde Tuğba bacımgilde gördüydüm arkadaşlar. Pek hoşuma gittiydi. Bizimkiler biraz daha küçük buna bakaraktan. Biraz sonra e, ikisini sizlere göstereceğim. Aradaki farkı. Şöyle bezimi ıslatayım. Bol yağ çözlü temizlik yapalım. Çünkü biliyorsunuz pazarda çok yer dolanmıştır bu. Garibim. Ta sonunda benim oldu. Kimseye vermem, benim o. Şeysine de bayıldım bu arada. Deseni var ya, mermer deseni. Çok seviyorum bu mermer görünümü. Bu arada fiyatını söyledim mi bilmiyorum canlar. beş yüz T L'ye aldım. Bu görmüş olduğunuz masayı. Yani bu evin hacadı. Seninle ömürlük. Kırılana kadar benim de.
Gözüküyor inşallah. Sevgili takipçilerim. Şöyle alayım sizleri. Canlar, elmas bacınız İbrahim Efe getirmiş. Sebzeleri buraya koymuş. Bir de bunu ben biraz sonra metreyle ölçeceğim. İnternet üzerinden baktım fiyatlarına. yüz santim falan yazıyor. Acaba boyu mu? Bilmiyorum. Ben boyunu falan ölçmedim. Sadece ebatı hoşuma gitti. Bunu aldım. Bu arada niye dışarıdan geldiğiniz montlarla evde duruyorsunuz diyen takipçilerim oluyor. Üşüyor canlar. Dışarılar sıcak, evler soğuk. Gerçekten üşüyor. Çok soğuk. Mutfaklar falan buzda mı gibi. Benim kadar var ana. Daha ben eskiden böyle ayaklı sinirler falan aldım mı ya da normal sinir canlar. Üstüne yazardım altına. Elmasın E'si. Benim her şeyimde yazar. Takipçilerim görmüştür belki. Bilmeyenler için aramıza yeni katılanlar var. Allah razı olsun hepinizden. Bana destek verip bugüne getirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum her birinize. Saygılar sunuyorum canlar. İnsanoğlu bir gün güler, bir gün ağlar. Hiçbir zaman dört dörtlük mutlu olmaz. Bugünümüz biraz mutlu geçti. Güzel geçti. Sevdiğim şeyleri aldım. Söylediğim gibi ben bir bardak bile alsam evime o gün huzurluyum, mutluyum arkadaşlar. Evim için, mücadelem olduğu için seviyorum yani evime katkıda bulunmayı. Bir de insan kendi kat, e, şeysiyle aldığı zaman emeğinin karşılığıyla daha bir güçlü, güzel oluyor ve güçleniyor, mutlu oluyor. Cesaret geliyor. Şöyle eski masamı da çıkaracağım canlarım. Aradaki farkı göstereceğim sizlere. Şöyle değerli takipçilerim. Bu bile çok büyük gözüküyordu normalde biz yemek yerken ama bunun yanına bu geldiği zaman aradaki farkı gördünüz. Bu e, evdeki fayansıma, e, parkeme uyuyor. Şunu da çok sevdim. Zaten bir tane varmış. Renk seçeneğim yoktu ama iyi ki oydu. Sevdim. Sevgili takipçilerim. Bunu kapının arkaya koyacağım. Seni nerelere sığdırsam bilemedim. Nerelere? <laughs> Çok büyük olduğun için sana bir yer bulmam lazım.
Kapıdan açtıkları zaman seni düşürürlerse çok üzülürüm. O zaman bütün emeklerim boşa gitmiş gibi hissederim. Şöyle hiç yakışmadı iyi bura. Oldu mu sizce? Bence olmadı. Bunu bence salonun bir köşesine koyayım arkadaşlar. Burada zarar görmesin. Çoluk çocuk gelip giderken elini çarpar, düşer, fayansımı kırar, kendi kırılır. Çok üzülürüm. Şöyle neler aldım. Hemen kısaca bir göstereyim canlar sizlere. Elmas bacınız. Bir tane marul aldım. Bir buçuk kilo mandalina aldım. iki kilo domates aldım salata yapayım diye. İbrahim Efe'nin ağzına koyayım, salatalık aldım. yirmi T L'lik e, sivri biber aldım. Bir kilo, bir buçuk kilo yakında limon aldım. Bugünkü pazar alışverişim de bunlardan ibaret. Hadi şimdi elektrikli süpürgemizi açalım. Sizlerle birlikte deneyelim canlar. Evet kalbi güzellerim. Şimdi elektrikli süpürgemin açılışını sizlerle birlikte yapacağım canlar. Hadi bismillah diyelim. Nereden açsam ki? Ben bunu niye açıyorum biliyor musunuz canlar? Açacağım. Ondan sonra e, tekrar bunu salonuma koyacağım. Şimdi kullanmayacağım. Aksaray'daki evime gidince kullanacağım. Oraya aldım. Çünkü buradaki evimde var süpürgem. Oradaki eve lazım oluyor. Para da değerini yitiriyor. Her şeyi ateş pahası alıp gidiyor başını. O yüzden şöyle Bismillah diyelim. İlk süpürgemizin açılışını yapalım. Ben hiç böyle pahalı bir süpürge almadım. on yedi senelik evliyim. İlk defa bu sene aldım canlar. O da ne için aldım? Bu markayı çok seviyorum. Şöyle bir tuttuğunu koparan bir e, halıyı çeken bir şeyim olmadı süpürgem. Hep uygun fiyatlara olan süpürgelerden almaya çalıştım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Ne kadar mutlu oldum şu an. <laughs> Anlatamam canlar. Bu arada bölge iletişimden aldık bunu. Gördünüz sevgili takipçilerimiz. Ee, her zaman istediğiniz zaman getiriyor galiba. Tam olarak bilmiyorum. Yanlış da bilgilendirmek istemiyorum. Sanki bu şu e, şeysi falan, hani bu halıları döven var ya, onun gibiyim sevgili takipçilerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım olmayanlara versin inşallah. Gerçekten benim oldu mu başkasının da olsun diye dua ediyorum ben her zaman. Rabbim büyük, isteyen herkese versin. Rabbimin haznesinde çok. Benim oldu başkasının olmasın demem, asla demem arkadaşlar. Olmayan herkese nasip etsin inşallah Rabbim. Şöyle. Arkadaşlar bir tane daha varmış. Yine görüyorsunuz iki taneymiş. Ha, bir tanesi halı dövüyor. Bence şu normal süpürgenin şeysi. O halı düvenden. Çünkü Dema ablamın şeysinde gördüydüm elektrik süpürgesinde. Bakın halı dövücüsü de varmış. Ay inşallah güzel çeker ya. Voltu yüksek olur da değiştirmek zorunda kalmam. Çünkü denemeden aldım. Bu beyaz eşya tamamen şans işi biliyorsunuz canlar. Burada ne var? Şöyle e, koltuklarının aralarına girebilmesi için. Ha, şu koltuk çekici. Şu da girmeyen yerlere. Burada pek bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hadi şansıma güzel şey çıksın. Ne olur Allah'ım. Süpürgem güzel olsun. Elmas'ın hayatının da bir iyi güzel süpürgesi olsun. Dyson'ı Dyson'ı çok övüyorlar. Dyson almayı bile istiyorum ama hiç kullanmadığım için bilmiyorum canlar. Yani tam emin değilim yani nasıl olacak. Rengi de bu çıktı sevgili takipçilerim. Bu arada üç tane renk vardı. Şöyle tamamen e, tesadüf, ne çıkacağını gerçekten bilmiyordum rengini. Üçünden acaba hangisi? Hatta mavi bile çıkar umuduyla bekliyordum. Mavi de çıkabilir düşüncesiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şey neredeymiş anam? Kaplı. Bunun kaplısı neredeymiş? <laughs> Ayhan çağırın bari. Benim evin şeysi profesyoneli Ayhan. Ayhan da Ayhan. Ayhan! Ayhan! İnci kızar Ayhan da bana. Ayhan! Bu süpürgenin korku şeysi neredeymiş annem? Ha buradaymış, dur. Seni boşa çığırdım. Bunu bırak şarjı aşkım. Süpürgemi görüyor musun Ayhan?
Hmm.
Annem kendine ne aldı? Ay. Geri gidiyor.
Basma geliyor.
Arkadaşlar bunu da kendi emeklerimle aldım. Çok mutluyum. Gerçekten bir kadının bir şeyle başarması çok güzel bir duygu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir bak oğlum kameraya al eline. Bir çek. Güzel güzel çekimlerimiz olsun. Oldu mu?
Hı hı.
Bu sessiz çekim.
Vay be. Oo, bak hele halıyı bırakmıyor.
İyi mi?
Çok güzel. <laughs> Bayıldım arkadaşlar. Benim önceki süpürgem biraz neydi Ayhan? Bir çek de baksana, aradaki farkı anla zaten. Şşş.
Hı.
Bak hele.
Sen şey yap da ben yaparım bir sonra.
Biz bugün burayı süpürdük müydük Ayhan?
Bilmiyorum. Ha, çalışıyor sessiz.
Arkadaşlar internetten araştırdım. Ee, bunun fiyatı arada bin lira fark var. Gerçekten çok güzel bir makineymiş. Bir de Ayhan'ım denesin ki bir de o aradaki farkı görsün. Gel oğlum bir bak. Anlayacaksın zaten süpürgeyle bizim süpürgenin arada farkını. Bak hele.
Oh. <laughs> Bırakmıyor ki bana.
He? Aman Ayhan kırıp ne etme. <laughs> Ayhan elini aldığını kırıyor arkadaşlar. Şeyi Viladaylıyım. Ne oldu Ayhan?
Hava kaçırma, kaçırmazsa kaldıracak onu bak.
İyi mi?
Hmm, çok güzel çekiyor ama.
Ben de çok sevdim. Bu da bize hayırlı olsun canlar. Yemek olarak da fırına patates süreceğim. Çorba yapacağım, salata yapacağım. Bir güzel videomun daha sonuna geldim. Ee, bu elektrikli süpürge de hanemize hayırlı olsun. Allah'ım inşallah Aksaray'daki evimizde yavaş yavaş düzüp içine e, kurmayı nasip etsin. Herkese nasip etsin.
Şunu yaptın mı?
Ne annem?
Şurayı ayarladın mı?
Yo.
Bunu ayarlayacağım daha onu.
O en küçük düşük mü yoksa?
Hı?
En düşük de miydi yoksa o? Aman. Ne ördün Ayhan?
Şimdi halıyı kaldırabilir belki. Bak. Gördün mü?
Arkadaşlar o en düşük haliymiş.
Bu halı tam şey değil, o yüzden tam şey yapmıyor.
Biz memnun kaldık.
Bak hele halıyı kaldırıyor bak.
Darısı olmayanlara inşallah. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Ayhancığım bir bay bay yap oğlum.
Yürüyor bak anne. <laughs> Halıyı bak.
Çok mu kuvvetli?
He, bak bak.
Tamam.